BYD imzalı YANGWANG U9 gelişmiş teknolojileri ve performansıyla sıra dışı bir elektrikli otomobil. Öne çıkan özelliklerinden biri tank dönüşü adı verilen 360 derece kendi etrafında dönüş kabiliyeti. Bunun yanı sıra U9 gövde kontrol teknolojisi sayesinde zıplayıp ahenkle dans edebiliyor, beşik gibi sallanabiliyor. U9 80 kW Blade batarya ile 450 km menzil sunuyor. 500 kW çift girişli ultra hızlı şarj sistemi ile %30'dan %80'e sadece 10 dakikada doluyor. Performans tarafında ise hız tutkunlarının beklentilerini aşan verilerle dikkat çekiyor. Araç markanın E4 platformu üzerine inşa edilen sistemleri sayesinde yüksek hızlara ulaşabiliyor. Birbirinden bağımsız çalışan 4 motoruyla 1305 PS güç ve 1680 Nm tork üretiyor. 0'dan 100 km hıza sadece 2,36 saniyede ulaşıyor. U9 Almanya'daki testlerde 472,41 km hıza ulaşarak elektrikli otomobiller arasında öne çıktı. Daha sonra geliştirilen U9 Xtreme modeli ise 496,22 km ile rekor kırdı. Bu başarıyla BYD tarafından dünyanın en hızlı seri üretim elektrikli otomobili ilan edildi.